Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 11 Aralık 2023 Pazartesi. Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki küçükbaş bölümünün çekimini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Haftalık hayvan pazarı videolarıyla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyoruz. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Bölgemizde kesim fiyatları dana yağsız kesim fiyatları 290 lira, düve 270 lira. Erkek kuzu kesim fiyatları da 260 lira olarak öğrendik. Bunu da sizlere paylaşıyorum. Evet, fiyatları alalım şöyle bakalım. Hayırlı işler Mehmet emmi, kolay gelsin.
Geçen çekmişsin, karı demiş illa şu oğlağa getir. İlla onu istiyor hoca.
Direkt ekranda gördüğünü mü istiyor?
He, ekranda görmüş, illa o kırmızı oğlağı anam istiyor.
He.
Yani dedim o bir oğlağı ayırmam, ayırsam 5 kayma hoca. Ya bazı senin işi gören geliyor yanıma.
Fiyatlar nasıl abi? Ya ben gerçekten çok faydalı bir şey yapıyorum ama bazıları işte kızıyor. Ya fiyat vermiyor ya da beni çekme diyorlar.
Adam ta Kırıkkale'nin bir köyünden görmüş. Geçen geldi <laughs> 3 geçi verdim. İlla sarı oğlak.
Aynen öyle. Şimdi vatandaş diyor ki ben Bayburt'tan geldim diyor Büyükbaş'ta. Sırf senin abonenim, takip ediyorum diyor. Bayburt'tan geldim diyor.
Doğru.
Geçen hafta bir kamyon mal almış buradan.
Doğrudur.
Sivas'tan gelmişler sabahleyin. Abi diyor sürekli sen diyor sadece burada mı çekim yapıyorsun? Ben buralıyım, burayı çekiyorum dedim.
Hoca var, Osmancık Hoca. Oğlağı gördü, illa oğlak istiyorum diyor.
Anam diyor oğlağı gördü diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Nasıl fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar normal işte ya. Fiyatlar bağlı, alıcı azaldı.
4, 4,5, 5 arası gidiyor.
4, 4,5, 5 arası gidiyor.
Yok canım 5 yok o taraf korkutma. Millet köye gidersek o 5'e 5 diyorsun diyor. <laughs> 4 kayma, 4,5 kayma oğlana göre.
4, 4,5 oğlana göre diyorsun. İş var mı? İş, önemli olan satış var mı?
İş yok. İş yok.
Hesap ettin mi?
Satış yok.
Satış yok.
Hayırlısı olsun. Küçük başta özellikle gerçekten bugün durgun gördüğüm kadarıyla.
Durgun aynen. Tek tük alıyorlar da öyle şey yok. Alım satım fazla yok.
He, toplalım yok diyoruz.
Hesap ettim.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Evet bakalım şu tarafa bakalım. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun arkadaşlar.
Sağ olasın.
Kuzular kimin acaba?
Kuzular arkadaşlarım.
Fiyatlar ne diyorlar?
Beşer bin.
5'er bin. Dişi erkek karışık mı?
Karışık karışık.
Karışık şöyle 5'er bin lira diyorlar.
Bir padok bayağı var herhalde burada 50'nin üstünde.
Var. 55 kuzu var.
55 kuzu var, evet. Oğlaklar sizin.
Oğlaklar benim.
Fiyatlar nasıl abi oğlakların?
Oğlaklar 3,5. Keçiler 5, 5,5.
Oğlaklar 3,5 liradan başlıyor. Geçileri 5,5 liradan. Tabii ki pazarlığımız da var diyoruz.
Aynen öyle.
Satış yaptık mı abi?
Yaptık.
Satış yaptık. İyi maşallah. Davarlar
Ora başkası.
ora başkasının. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz. Sağ olun. Evet, şöyle çekimlerimize devam ediyoruz. Padoklar orta halli, çok dolu değil. Elimizden geldiği kadar fiyatları almaya çalışıyoruz. Çekimimiz bu şekilde devam ediyor. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin.
La onlar niye kalıyor? Satmaya getirmedin mi?
Hacı abi öyle şey.
Allah'ım ya Rabbi lan ne biçim bir adam ya.
Kalktım onları eve götüreceğim.
Ama evde davarın yok ya yani ne?
Lan böyle kurt yiyecek, kurt yiyecek, kurt yiyecek. Öyle kurt yesin.
Hocam fiyatlar alabilir miyiz?
Allah Allah şunu.
Ne fiyat alacağın sattık dayı. 4'er liraya sattık.
4'er liraya sattın. Şöyle aldık mı? 4'er liraya aldık.
Hacı abi niye getirmişsin özür dilerim sen.
İyi, hayırlı olsun abi. Pazar olsun. Erkek mi dişi mi, karışık mı bunlar? Dişi, hep dişi, 4'er liraya aldık.
Beşer kuruş, beşer kuruş yol paran kalsın hacı.
Evet, güzel.
La onları öldürün öldürün eve götürün.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol dayı.
Onları mı almaya çalışıyorsun?
He ya.
Vermiyor mu?
Vermiyor.
Dayı niye vermiyorsun ya? Şunları sattıysan onları da satacaksın yani.
İnat ya, inat ya, inat dayı ya.
Kaç lira diyor da?
He?
Kaç lira diyor da?
Para istemiyor, satmıyorum diyor. Köyde davarı yok ki bunun. Bunun köyde hiç davarı yok. Onları götürüp düven ardında besleyeceğimiş.
Dayı sat ya. Orta önünden gelen kış ya.
La ey hacı la.
La Hacı abi altın alacağını bilse kal sat kalsın denmez ya. Bu pazar yerine getirmişsin Allah Allah.
La ben yani o senin üç tokuyla uğraşma diye bana şey mi yok sanki?
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Abi kolay gelsin. Davarlar senin mi? Fiyatlar alabilir miyim?
4, 3,5.
Oğlaklar kaç?
3,5.
<coughs> Oğlaklar 3'er,5. Dişi mi erkek mi?
Karışık.
Karışık 3'er,5 lira diyoruz oğlaklara. Pazarlığımız da var.
Var, pazarlıkta var.
Davarlar erkek mi dişi mi?
Dörder pazarlık payı var.
Dörder pazarlık payı var. Davarlar erkek mi dişi mi?
Dişi.
Dişi. Onların fiyatları?
4.
Dörder. Onlarda da pazarlık payı var.
Var, var, var.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Başkanım hayırlı işler, ne var ne yok?
Merhaba. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür hamdolsun. Ben de çekime devam ediyorum. Var mı?
İyi, kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun.
Aa, ben de senin gibi bakıyorum bağlım. Ne istiyorlar diye.
4'er liraya satılmış bunlar da.
Satıldı he.
He.
Dörderden 50'şer mi ne kırdılar?
He, 4'er liraya satılmış diyelim.
Alan satan hayrını görsün.
Alan satan hayrını görsün. Tüyünce hayrını görsün. Dolaşmaya geldim diyorsun.
Fiyatlar artıyor.
Fiyatlar zaten kesim fiyatları falan bayağı arttı. Artacak gibi de görünüyor. Görüşürüz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam kardeşim, sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Aldı gidiyor maşallah. Senin mi bunlar? Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz?
Alırsın. Bize 3 bin liradan 11 bin liraya kadar var.
3000 liradan 11.000 liraya kadar davar var diyoruz. 11.000 liraya dediklerin herhalde koç. Seyis. Şu büyük olanlar erkek mi dişi mi?
Erkek erkek.
Onların fiyatları nasıl?
Şu büyük olanlar 11 bin lira.
Erkek olanlar, büyük olanlar 11.000 lira diyoruz. Sade bura mı da var? Başka var mı? Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, pazarımızda şöyle 3,5 liradan oğlaklar başlıyor. Davar grubu 3,5 liradan başlıyor. 11.000 liraya kadar davar var. Selam aleyküm.
Aleykümselam. Merhaba, hoş geldin.
Hayırlı işler abi. Pazar olsun. Merhaba, hoş bulduk.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Davarlar sizin mi?
Bizim
Fiyatlar alabilir miyiz?
fiyatlar 4'er,5.
4'er,5. Erkek mi dişi mi abi bunlar?
Evet.
Erkek.
Karışık.
Karışık.
Evet.
Şu yanı senin mi?
Hayır, ora benim değil. Buralar.
Sade şunlar diyorsun.
Evet, bunlar benim.
Bunların fiyatları nasıl? Bilgin var mı?
Bunların fiyatları 10'ar milyar. Koç bunlar.
Koçlar 10'ar bin lira diyorlar maşallah.
Evet.
Koçlar da güzel.
Evet, koçlar da güzel.
10'ar bin lira diyorlar. Canlı ne gelir bu koçlar?
Canlı 180 kilo gelir.
Sen bunları aldın mı, satıyor mu?
Aldım, satıyorum.
Gebelikleri var mı onların?
Yok. Tohlu bunlar.
Tohlu diyorsun. 4'er lira, 4'er buçuk lira diyorsun.
4'er,5 diyor. 4'er demiyor.
4'er buçuk diyorsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun.
Sağ ol, sana da hayırlı günler olsun.
Kolay gelsin. Koçlara da 10'ar lira diyorlar.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Telefondan görüşüyorsun. Fiyatları alacağım ama.
Fiyatları abi 33 bin liraya verdik.
5 tanesini.
5 tanesini.
Yani 6000
Alo Ahmet beni bir arasın abi.
gebe bunlar.
Yo yo, bunların ikisi erkek, üçü dişi toklu abi.
İkisi erkek, üçü dişi diyoruz.
Gebede.
6600 liraya mı satıldı? 5 tanesi 33 olduğuna göre 6600'e güzel.
Öyle geliyor. He.
Oğlaklar nasıl?
Oğlaklara da dörder diyor. İşte ne tutturursak vermeye çabalıyor abi. 3500, 3400.
Ekmeğini buldu mu, alıcısını buldu mu satıcı.
Ekmeğini buldu mu? Aynen. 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 Aynen Murat abi.
İşler nasıl abi?
Şükür Allah abi.
Oğlakların canlı kiloları yaklaşık olarak ne gelir? Mesela 3,5'a sattığın oğlan
Canlı kilo ne gelir? Ne gelir Cemal abi?
17-18 kilo gelir mi? 15 kilo gelir mi?
Eti mi?
Yo yo, canlı canlı.
Canlı 25'er gelir.
Fazla gelir abi. 25'er kilo gelir abi.
25'e kilo gelir mi?
25-27 kilo gelir.
He.
30 gelen bilen olur içinde tekleme tükleme yani. Şimdi biz üst üste konuşuyor.
O anladım. Telefon çalıyor herhalde.
Yok benim de.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Eyvallah.
Sağ ol Murat.
İşiniz rast gelsin. Bu davarlar kimin acaba ya? Padoklarda davar var ama güzel kuzular var yalnız. Tabii ki sahipleri başında değil. Onun için fiyatları alamıyoruz. Yalnız küçük başlar oldukça.
Gelir abi, ben ararım. Arayıp.
Kaç aldık hocam bunu? Kaç aldık?
5250.
5250 kısır mı?
Yok,
Kuzulacı 5250 aldık. Hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Vallahi abi çay ısmarlayın.
Abi teşekkür ederim. Senin miydi onlar?
Koçlar benim, şu büyük koç.
Seni göremedim. Çekelim ya.
Koç hoş geldin.
Çekelim. Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
He. Nasıl durum?
Baktım aslında.
He?
Kahveye de baktım da.
Koçlar benim.
Nasıl işler nasıl?
Abi biraz sattık işte. Şu diş boku getir. Bunları verdik siyahlar dörder buçuğa.
Kaça verdin onları?
4'er buçuğa onları verdim şunları.
Onlar dişi.
He, şu iki uzun koyunda 9,5'a verdim. İkisi uzun.
Bunlar senin
Benim abi.
İkiz kuzulu koyunu.
bizim etli oğlak var değişsek.
Hı hı. Gerçek. Bunlar dişi toklu abi.
Bunlar dişi tohlu.
4'er buçuk.
Fiyatları ne abi?
4'er buçuğa vereceğiz abi. Gerçek abi.
4'er buçuğa vereceğiz.
Şunlarda da erkekler var. Büyükler. Orada erkekler.
Evet abi.
7'şer buçuk diyor bunlara da.
7'şer buçuk diyoruz. Bunlar canlı kiloları ne gelir yaklaşık olarak?
Bunlar canlı 35 orada yalan gelir yani. Yani 35-40 arasında. Büyükler küçükler gelmez.
35-40 arası gelir.
Küçükler.
Şu yana da bakalım.
He, büyükler. Hadi oğlum gel, koçları vereyim sana gel. Gel.
Oğlaklar, geçiler var.
Gel. Kaç lira verdin? 8600'e gel. Ya vallahi gel. Ha şu adamı meşhur edeyim gel bize gel.
Yok her bir.
Ha bu dayıma satacağım gel. 7'şer buçuğa vereyim buraya dayı.
Demin çek.
6'şer buçuğa verdim.
Zaten borcum var. Hangisini borçtan düşerim?
6'şer buçuğa verdim. Tamam.
Yani borcum var diye öyle demesin de şimdi yani.
6'şer buçuğa. Yok borcum var diye demiyor.
He.
Piyasa öyle maalesef.
He. He.
Yapacak bir şey yok. Piyasa öyle, durum böyle.
Dayı 7'şere bitirelim buraya gel. İki taraflı.
Sen buradan 5 tanesini hadi ver. Kaça vereceğim 5 tane?
5 lira olsa 7'şer buçuğa vereceğim.
Ben sana 9 liraya koç verdim ya.
<laughs> Yok.
Çek dayı çek. <laughs> Çek tut dayı.
<laughs>
Ben 9 liraya koç verdim. O bana 7'şer buçuk liraya toklu veriyor.
Sen
Nasıl olacak bu iş?
He. Yedi.
<laughs> Bir de vade verdim ha.
Ya.
ama
Koçlara da vade verdim.
Kurbana vadeli miydi?
verirken bugünleri
Yok yılbaşına vade.
<laughs> Kurbana.
düşünmemişsin sen ama.
Değil mi?
Yılbaşına vade.
Rahat zorla mı aldık balık?
Verirken bugünleri düşünmemişsin sen şimdi.
He tabii. Tabii tabii.
Yeni verdim abi, daha bir hafta oldu, bir hafta.
He.
<laughs> 9 liraya koç ver, 7,5 liraya toklu al.
Ayarla.
<laughs> Adama deli derler.
Dayı yedi şere seçiyor mu ya?
He?
7 şere. Almıyor mu? He?
Hepsi şakası kadar ben tokludan 90 olur. Tokludan kaç lira?
Bunları 7 şere kendim aldım yeni şimdi boyaları. Çarşamba günü aldım.
7 şey.
Ha şu boyalara bak. Şu boyalar var ya. Evler evler.
Gebelikleri var mı?
Ne abi? Yok bunlar erkek.
Gebelikleri var mı?
Erkek buraya koç.
Erkek he.
Buraya kurbanlık.
Koç adayı.
He. Şuna da geçi.
Oğlakların fiyatları nasıl?
Oğlaklar da üçer aldık, ekmek parası bekliyor. 300, 2000, 3250 lira vereceğim. Üçere veriyorsun bana bir de.
He, geçilerin fiyatları nasıl abi?
Geçiler beşer dayı.
Geçileri de 5'er lira diyoruz. Oğlaklar 3'er lira, geçiler 5'er lira. Erkek tohlular 7'şer lira, 7'şer buçuk lira arasında gidiyor. Şöyle baktığımız zaman şuradaki dişiler 4'er buçuk lira diyor. Tabii ki pazarlığı var. Fiyatlarımız bu şekilde. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Çay ikram edebilirim.
İşiniz rast gelsin. Teşekkür ettim abi.
Hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Çay alayım Murat abi valla.
İş işte beraber, iş işte beraber. Sağ olasın abi.
Onlar hangisi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Hayırlı işler, pazar olsun. Ne getirdik abi?
Bir şey getirmedik. Bekliyor şöyle gelen olursa diye.
Şunlar senin değil mi?
Yok ya. Bakıyorum ben de bakıyorum şöyle. Ne alabiliriz diye.
He. Nasıl fiyatlar nasıl?
Pahalı.
Satış yok diyor millet.
Satış pahalı olunca yok işte.
Küçük başta özellikle satış yapamadık diyorlar.
Yapılmıyor, yapılmıyor. Çok para istiyorlar.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin abiler.
Sağ ol abi.
Davarlar kimin acaba?
Benim, bizim, benim.
Fiyatlar alabilir miyiz? Ne istiyoruz? Bunlar erkek mi, dişi mi, karışık mı?
Ha, seni kim gönderdi bir şeyden oldu mu?
Yo, ben YouTube'a video çekiyorum. Sıkıntı yok. Ben kendim çekiyorum.
He.
Konuş konuş sen.
He.
Hiçbir sıkıntı yok yani. Ben YouTube'a yayınlıyorum yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sıkıntı yok. Fiyatlar soruyorum.
6 lira dedik abi.
Gebe mi abi bunlar?
Bunlar gebe.
Gebe.
Garanti, kendi malım, kendi malım.
Ha.
Hepsi tekesini falan aldı. Şu an için kısır çıkmaz. Etliye isteyen oldu, vermedim.
Satış yaptık mı abi? Evet, doğuşmayın. Satış yaptık mı abi?
Satış yapamadık ya.
Yapamadık, yalan yok. Biz hepsini bir vermek istiyor.
Evet, 6'şer lira abi.
He.
Altışar lira.
Altı.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Peki sağ ol. Ne diyorsun sen, ne diyorsun?
İşiniz rast gelsin. Ben YouTube'a video çekiyorum abi. Ben fiyatlara bakıyorum abi ya. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Tamam, seni çekmiyor mu? Abi meşhur oluyorsun işte. Koçlar dövüşüyor. Koçlar dövüşüyor. Ben koçları çekiyorum ya. Koçlar kimin?
Koçlar ha şu emmimin.
Emmi.
Ha araba emmimin. Araba emmi.
Onun mu? Koçlar da iyi dövüşüyordu ha. Bunların ırkı ne abiler ya? Ayara ben bir telefona da aldı gitti hadi.
Koç almaz o geliyor bak.
Bunlar ama Sivas ya. Kuyruğuna bakarsan Sivas.
Kangal mı diyorsun? Hayırlı işler abi, selamünaleyküm. Bunlar senin mi?
Sağ ol, sağ ol. Bunlar benim kardeş.
Abi şöyle güneş devam etsin. Şöyle şu yandan çekiyorum.
Araba emmimi şöyle bir güneşe
Evet evet.
Şimdi evet abi bir
karşı çek.
Dur bak abi böyle dövüşüyorlar.
özetini bir çıkar.
Dövüşüyorlar böyle bak.
Hop doğuşma. Şşt, bak. Bak.
Televizyondan oldu bak.
Gazetede çıkacağım bak,
Bizi çekiyorsun diye bak dövüşüyorlar.
He.
televizyonda çıkacağım bak.
Ben sırf onlar dövüşüyor diye çekmeye geldim zaten.
Koç diyor ki bunlar bir şöhret.
Ay bak.
Abi bunların ırkı ne?
Bunların hepsi kardeş Karaman.
Karaman.
Amanın koyunu sonra şöhret.
Evet.
Boynuzlu olanlardan.
Evet evet.
Fiyatları ne?
Fiyatları 10 lira, 8 lira.
10 lira 8 lira. Bunlar sıkıntılı, böyle burada dövüşüyorlarsa okelenmişler.
Evet evet. Ben sana kızım sen ama.
<laughs> Yok, ben geriden geldim. Ben gelmeden bunlar,
Ben bilmiyorum işte sana kızıyorlar.
ben şu yandan geldim, bunlar ben gelmeden şey yapmışydı.
Bak gösteriş parası alıyorum ha ona göre. Biliyorsun ha sen.
Ya sen şimdi,
Tamam.
ben bu kadar geliyorum. Sungur'dan gelmişim. Burada emek veriyorum. Sizlerin tanıtımını yapıyorum.
Sağ ol. Sağ ol kardeş. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
He.
Şey mi?
Dur.
Geçilerin fiyatları nasıl abi?
Geçinin fiyatı 8, 7, 6, 5.
Satış yaptık mı?
Geçisine göre yaptık.
Hep kaliteli mal var bizde diyorsun. Başka mal var mı buradakilerden başka?
Evet, evet. Yok.
Hepsi kaliteli. Bunlar koçlar da çok güzelmiş.
Evet, evet.
Telefon numarası paylaşmak ister misin?
Tabii ki.
Seni sürekli çekiyor. Güzel kaliteli alışveriş yapıyorsun. Telefon numaranı alayım abi.
0530 495 62 26.
Evet. Evet.
Arap Gencoğlu.
62 26. Tamam. Teşekkür ederim Arap abi. İşin gücün rast gelsin. Tüyünce hayrını gör maşallah. Davarlarda 10 numara davarlar.
Hangisi o?
Adem Baba Küçükbaş satıldı herhalde bunlar. Kaçara satıldı? Kaçara satıldı bunlar?
Bunlar 4'e buçuğa gitti abi.
4'er,5. 4'er. 4'er. Erkek mi dişi mi abi?
Erkek abi, erkek.
Erkek 4'er buçuğa gitti.
Bizim burada erkeğe para yapıyor abi.
Evet. Evet, alan satan hayrını görsün. 4'er buçuğa erkek. Şöyle bakıyoruz. Evet. Alan satan hayrını görsün. 4'er buçuğa satılmış.
Günlük alıyoruz abi, günlük.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet. Kimin bunlar abi?
Bunlar mı? Bunlar bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Fiyatlar ne?
6'şer lira.
6'şer lira. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Küçükbaş bölümümüzdeki çekimlerimizi bu şekilde sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimizden geldiği kadar detaylı bir şekilde hayvan pazarının videolarını paylaşmaya gayret edeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.